Arkadaşlar merhaba. Anadolu Sigorta'nın bilançosu gelmiş. Ona bakacağız. 2024'e 6'ya. Tabi bu diğer şirketler gibi değil arkadaşlar. Sigortacılık, bankacılık. Onun için birçok parametre yok. Burada yabancı para pozisyonundan başlayacağız. Faaliyetleri anlatacağız size. Etkinlikler yok arkadaşlar burada. Evet arkadaşlar, ben her şeye çeyreklik bakıyorum. Şirketin nereye gideceğini görmek için. Bir önceki çeyrek övdüğüm bir şeyi bir sonraki çeyrek yerebilirim yani. Onu size söyleyeyim. Bilanço ne gelmişse onu görüp onu söylüyorum. Burada şeyden başlayalım arkadaşlar. Yabancı para pozisyonunda. Yabancı para pozisyonunda ciddi bir azalma var arkadaşlar. Görüyorsunuz 4 milyar 423'ten 325'e kadar düşmüş. İyi midir kötü müdür? Ona siz karar verin. Şu anda dolar stabil kaldığı için bir problem yok ama yarın öbürsü gün dolar yukarı giderse burada da önemli bir kazançtan, yani şu anda kaybı olmaz, hala pozitif. 325 bin milyon parası var ama ciddi olarak öz kaynakların etkisi nötr gibi bir şey olacak arkadaşlar. Çok fazla olmayacak. Onu doların gidişatı belirleyecek. Artık 9. ayın 30'una kadar dolar gider gitmez onu bakacağız. Ondan sonra üstünde konuşacağız. Şimdi burada hasılattan başlayalım arkadaşlar. Evvela bu hasılattan önce de şu videoyu durdurun. Ve yasal uyarı var burada. Bunu okuyun arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Sözde de söyleyeyim. Burada yaptığım çalışma tamamen matematiksel ve kişisel bir çalışmadır. Dolayısıyla fiyatın nereye gideceğini bilmem mümkün değil. Zaten öyle bir iddiam da yok. Onun için benim lafıma bakıp alım satım yaparsanız zarar görebilirsiniz arkadaşlar. Hasılattan başlayalım. Hasılat geçen sene 329'dan, yani her 100 liralık öz kaynağıyla yaptığı hasılat 239.2'den 92.4'e gerilemiş. Hasılatta ciddi bir kayıp var. FAVÖK'e bakıyoruz. Geçen sene bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağıyla yaptığı FAVÖK 71.75 iken şu anda 18.99'a gerilemiş. Hasılatta ve FAVÖK'te çok ciddi gerileme olmuş. Net kar 71.75'ten 18.99'a gerilemiş. Burada da ciddi bir gerileme var. Öz kaynak büyümesine bakarsak geçen sene bu zamanlar 75.95 büyürken şu anda neredeyse 3'te 2'sini kaybetmiş. 20.08 olmuş arkadaşlar. Yıllık öz kaynak büyümesine bakınca geçen sene %131'miş, şu anda %126. Bir sonraki beklentim buradan daha aşağı gelmesi, yani yukarı değil. Benim beklentim öyle, yani ben öyle bekliyorum. Yani bunun yüzlü seviyelere düşmesini beklerim arkadaşlar. Bu sadece bir beklenti. Fiyat hareketine bakarsak 21.12.2021'den bu yana gördüğü en düşük nokta 4.97'ymiş. Oradan bu yana öz kaynaklar 568 büyürken fiyat 1825 kat gitmiş. Ciddi oranda. O zaman da çok ucuzdu arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim yani. Pahalı değildi yani. Hani 4 lira falan olması gerekmiyordu. O da aklınızda bulunsun. Düşük fiyat yani, ucuzdu. Tarihsel çarpanlara bakarsak arkadaşlar 5 yılın en düşük FK'sı 2 olmuş. Şu anda 5.10, en düşüğünün 2.43 kat yukarısında. 5 yılın en düşük piyasa değeri defter değeri 0.68'miş. Şu anda 2.69, o da 3.95 kat yukarıda. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de 4.82 olmuş. Halka açıklık oranı 37, 34.7 gayet iyi bir fiyat. Zirve fiyatımız 118.30'muş. Oradan %19.1 aşağıda. Gördüğünüz gibi 2023'e 9'da ve 2023'e 12'de buraya para yatıranlar para kazanmıştır. Yani işin doğrusu. Ama daha sonra yavaş yavaş bu ne olmuş? Nötrleşmiş. Daha sonra yatırım yapanlar. Şimdi bir takım ölçümler yapacağız arkadaşlar. Ölçümümüzün birisi şu. Defter değerimiz. Ne kadar sürede fiyata ulaşır mevcut büyümeyle? Yani 35-60, %126 çoğaltırsak ne kadar sürede 95-60 olur? O da 1.2 15 ay. Ben bir yıldan fazlasını kabul etmiyorum biliyorsunuz. 3 aylık köpük var diyorum yani. 3 aylık fazlalık var. Çok bir şey değil ama var sonuçta. İkinci bir değerlendirmemize gelirsek hissenin getirisiyle şirketin getirisiyle alternatif getiriyi kıyaslayacağız. Soyut olarak bir kavram değer biçeceğiz arkadaşlar. Şirketimizin defter değeri yani birim başına düşen öz kaynağı 35-60, onu %126 oranında çoğaltırsak, hani böyle geleceğini düşünürsek, böyle gelmeyecek de öyle olur da düşünürsek, bu şirketin orta olarak kazancınız 44 lira 84 kuruş olacak öz kaynaktan dolayı. Peki bu parayı kazanmak için şirkete ne veriyorsunuz? 95-65. Onu faize ve enflasyona yatırırsanız 58 lira 20 kuruş. Yani alternatif getiri şirketin getirisinin 1.30 üzerine çıkmış. Bu nedenle buna ne diyoruz? Olmamış diyoruz. Olması için ne yapması lazım? %163 büyüyecek bir yıl içerisinde. Ki ben yüzlü seviyelere düşeceğini düşünüyorum. Yani bu 105 olur, işte 95 olur, onu bilmiyorum arkadaşlar. Yani ben gerileme bekliyorum, ileri beklemiyorum, onu size söyleyeyim. Ya veyahut da değeri 73 lira 70 kuruş olacak. Bu onun değeridir arkadaşlar, tamam mı? Nereden bulduk bu değeri? Bakın arkadaşlar, büyümemizi değiştirelim. Evvela. Değil mi? Büyümemizi değiştirelim. Yani 163 olursa ne olur? Bakın.
Gördüğünüz gibi şirketin getirisi yükselir. Enflasyon ve faiz de eşit olur. Yani bir denge unsuru oluşur. Eğer siz böyle olacağını düşünüyorsanız o zaman zaten bu fiyat doğru. Ama böyle şu andaki konumunu sürdüreceğini düşünüyorsanız da bakın fiyatı değiştirelim. Gördüğünüz gibi şirketin getirisiyle alternatif getiri eşit oldu. Demek ki iki tane koşulumuz varmış arkadaşlar. Birincisi ya şirket öz kaynaklarının %163 büyüyecek. Buna dair bir işaretimiz var mı? Benim yok. Ben daha küçülecek diyorum. O zaman fiyat 73.70 liraya gelince bir denge oluşacak. Ondan sonra da iskontoyu istersin istemezsin o senin bileceği iş. Şu anda denge fiyatından çok çok uzakta. Dolayısıyla bu koşullarda cazip değil. Daha önce önermiş miydik? Evet, daha önce önermişizdir. 2020'ye 9'da da önerdik, 20'ye 3'te de önerdik. Şimdi o zaman çok ucuzdu arkadaşlar. İşte neden çeyreksel bakıyorum biliyor musun? Her çeyrek nereye gittiğini görmek için bakıyorum. Şimdi bakıyorum burada bir sürü veriye baktım. Bunun %163 büyüme ihtimali var mı? Yok. %126 büyüme ihtimali var mı? O da yok. Daha aşağı düşecek diyorum. Şimdi bu bilanço bize geçmişi gösterdi. Aşikar. Ama gelecek hakkında fikir veriyor. İşte gelecek hakkında fikir bizi her çeyrek baktığımızda bunu görebiliyoruz. Yani bu şirket büyüme potansiyeli var mı? Yok. Küçülme potansiyeli var mı? Var. İşte o zaman ne yapıyoruz? Diyoruz ki bu şirket bir sonraki çeyrekte böyle gelebilir. Yani ben tabii benim aksimin dışında da bir şey gelebilir, sürpriz bir şey olabilir. Ama ben değerinin bir sonraki çeyrek değerinin daha da aşağı düşeceği kanaatindeyim arkadaşlar. Nasıl oluyor da işte şirket defter değeri 29.65'ten 35'e gitmiş, sen beğenmiyorsun. Evet, beğenmiyorum arkadaşlar. <laughs> Yani bu kıstas bu değil yani, bunu size söyleyeyim. Şimdi ben fiyatın nereye gideceğini de bilmiyorum. Fiyat buradan tekrar yukarı gider. 118 görür, 1800 görür. Ben bunu bilmem mümkün değil. Ben fiyat alıp satmıyorum arkadaşlar. Değer alıp satıyorum. Değer oluşturan şey de şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif yatırım araçlarıyla olan korelasyonu sonucu çıkan rakama değer diyor. O da 23.70 onun değeri var. Ya 73, 20, 70. Neye göre? Şirketin getirisiyle enflasyon ve faizle kıyasladığımda. Bundan sonrasına ben karar vermem. Buraya da gelse dediğim gibi ben zaten şirkette iyi bir şey beklemiyorum. Kötü bir şey bekliyorum. Onun nedenle ne yaparım? İskonto isterim. Ha gelir gelmez bilmiyorum. O size kalmış. Değerinde bir şirket de alabilirsiniz. Bir problem yok ama ben iskonto almadan hiçbir şirketi almam. Dolayısıyla olmamış diyorum arkadaşlar. Bundan sonra karar sizin. Tuşlara siz basıyorsunuz. Kar da sizin, zarar da sizin. Dediğim gibi ben fiyat oynamıyorum. Değere oynuyorum. Haberiniz olsun. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.